Geçtiğimiz hafta Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde tarihi öneme sahip Şuşa Deklarasyonu resmen onaylandı. Her iki ülkenin parlamentoları bu tarihi belgeyi onayladı. İki ülke arasındaki ilişkiler yeni bir aşamaya giriyor. Tek millet, iki devlet formülünden bir adım önde. Tek millet, tek devlet olma yolunda ilerliyoruz. Politikamız aynı, ekonomimiz aynı, ordumuz aynı, diasporamız aynı, medyamız da aynı. Tek kelimeyle geleceğimiz aynı. Dostlar sevinir, düşmanlar ise hayal kırıklığına uğrar. Dünyada benzeri olmayan bir birlik örneği oluşturduk. Bu birlikteliği kıskanan güçler kaygılanmakta ve her adımda şantaja başvurmaktadır. Maalesef kendi içimizde de bu şantaja alet olan birileri var. Sözü fazla uzatmayacağım. Geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekilinin Türkiye-Azerbaycan ilişkileriyle ilgili yaptığı açıklama bizi hayal kırıklığına uğrattı. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Erdoğdu, Türkiye ile Azerbaycan arasında yapılan doğalgaz anlaşmasında gaz fiyatlarıyla ilgili asılsız ve provokatif açıklamalar yaptı. Türk milletvekilinin bu açıklaması Azerbaycan'da sert tepkilere neden oldu. Ve Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva, C H P İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu'nun Türkiye ile Azerbaycan arasındaki enerji alanındaki işbirlikleri ve iki ülke liderine yönelik iddialarının asılsız olduğunu belirterek Erdoğdu'dan özür beklediklerini açıkladı. Türkiye ile Azerbaycan'ın güçlü işbirliği, dostluk ve kardeşliği ile iki ülke liderlerinin güçlü siyasi iradesi sonucu gerçekleştirilen devasa stratejik TANAP, enerji güvenliği konularının çözümü için paha biçilmez bir altyapı projesi oldu. TANAP projesine toplam yatırım tutarı altı nokta üç milyar dolar. Proje süresince sağlanan istihdam sayısı yoğun zamanlarda on beş bine ulaştı ve yatırımın büyük kısmı yerel üreticiler tarafından sağlandı. TANAP projesinin Türk sanayisine ve ilgili sektörlere büyük katma değer sağladığını belirtmek gerekir. Bu projede benimsenen tarifelerin tüm uluslararası standartları tam olarak karşıladığını vurgulamak isteriz. Türk tarafı da BOTAŞ üzerinden projeye yüzde otuz ortak olduğu için aynı miktarda transit gelir elde ediyor. C H P'li milletvekiline hatırlatmak isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Azerbaycan'ın yanı sıra Rusya, İran, Katar ve Nijerya'dan da doğalgaz ithal ediyor ve bu üreticiler arasında en düşük fiyatlı doğalgazı Azerbaycan temin etmektedir. Burada önemli olan bir diğer nokta da doğalgaz fiyatlarının tavan yaptığı ve gaz sıkıntısının giderek arttığı bir dönemde TANAP'ın varlığı Türkiye için hem ekonomik hem de sosyal alanda yeni fırsatlar yaratmanın yanı sıra Türkiye'nin enerji güvenliğinin sürdürülebilirliğini sağlamasıdır. Büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partinin tarihi misyonundan ciddi anlamda saptığını ve son yıllarda, özellikle son yıllarda emperyalist güçlerin piyonu haline geldiğini görüyoruz maalesef. Arkadaşlarım iyi biliyor ki ben hiçbir zaman Türkiye'de olsa başka ülkede iç siyasete karışma taraftarı değilim. Ama şu an birileri, özellikle de C H P'li birileri Türkiye'de iktidar savaşını bahane edip Azerbaycan aleyhine kamuoyu oluşturmak peşindeler. Bu C H P'nin Azerbaycan'a yönelik ilk provokasyonu değil arkadaşlar. Tarihte bunun gibi çok örnek var. iki bin bir iki bin dört yıllarında Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi görevini sürdürmüş Ünal Çeviköz'ü çok iyi hatırlıyoruz. kırk dört gün süren savaşta Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği desteği eleştiren C H P'li siyasetçi bir zamanlar Azerbaycan Büyükelçisi olarak görev yapmıştı Bakü'de. Aslında Azerbaycan sevgisi ve bağlılığıyla ayırt edilmesi gereken bir siyasetçi bizim için en hassas zamanda bize karşı, Azerbaycan'a karşı açıklamalar yapmaktan çekinmedi. O dönemde C H P liderliği bu utanca sessiz kaldı. Büyükelçi görevinden ayrıldıktan sonra da kalbinde o ülke sevgisini taşıyan kişi olmalıdır bence. En azından sizden sonra Bakü'ye büyükelçi olarak gelen Hulusi Kılıç'a bakın. Hulusi Bey on yıldır Azerbaycan'dan ayrılmış ama biz hala o parlak insanın Azerbaycan'a olan sevgisini hissediyoruz. En zor anlarımızda desteğini görüyoruz ve Türkiye'yi Hulusi Kılıç gibi insanların şahsında seviyoruz. Büyükelçi böyle olmalı. Diplomat işte böyle yaşamalı. Ünal Çeviköz, Aykut Erdoğdu gibi siyasetçiler yüzünden kardeş Türkiye sevgimizin azalacağını asla düşünmeyin. Bu imkansız. Çünkü bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni iyi tanıyoruz. C H P'nin tarihteki Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini baltalama girişimlerini, özellikle de Boraltan faciasını çok iyi hatırlıyoruz. Bu facianın gerçekleşmesinin altında Aykut Erdoğan'ın dedelerinin ve C H P'nin imzası vardır maalesef. Bu faciadan önce ve sonrasında da iki ülke arasında sağlam ilişkiler vardı. Fakat bu ilişkiler yapılan hatalardan ders alınarak bugünkü seviyesine ulaşmıştır. Erdoğdu Türkiye ile ilişkilerle ilgili konuşmak istiyorsa kendi partisine baksın. Çünkü Ermeni açılımının mimarlarından biri olan eski Bakü Büyükelçisi Ahmet Ünal Çeviköz C H P'de barınıyor. Ama bu partinin Türkiye ve onun ulusal çıkarlarına düşman olduğunu görüyor ve biliyoruz bugün. C H P'nin Türkiye'nin toprak bütünlüğünü ve sınırlarının dokunulmazlığını tehdit eden terör örgütlerine sahip çıktığı ve Türkiye'yi bölmeye çalışan Batı'nın emperyalist çıkarlarına hizmet ettiği de bir sır değil. Peki bu parti Azerbaycan'dan ne istiyor?
Büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir sözleri Cumhuriyet Halk Partisi için artık bir önem taşımıyor mu? C H P Genel Merkezi'nden şu ana kadar Vekil Aykut Erdoğdu'nun mesnetsiz iddiaları hakkında bir açıklama yok. C H P Ünal Çeviköz için herhangi bir yaptırımda bulunmamıştı. Erdoğdu için de aynı yol mu izleyecek? Bunun yanıtı şimdilik bilinmiyor. Bugüne kadar Azerbaycan-Türkiye ilişkilerine zarar vermek isteyen çok oldu ama her girişim karşılıksız kaldı. Her çaba suya düştü. İki ülke de bugüne kadar birbirlerinin iç siyasetine hiç karışmadı. Şimdi ise sorulması gereken bazı sorular var. Türkiye'de ana muhalefet partisi olan C H P'nin İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve devlet şirketlerini neye dayanarak suçluyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret nedeniyle hakkında dava açılan bir isim olan Erdoğdu, Türkiye ve Azerbaycan'ın ikili ilişkileri resmen müttefiklik düzeyine taşınmışken ne yapmak istiyor ve amacı nedir? Karabağ Savaşı sırasında mecliste ortak bildiriye imza atan altı okundan biri milliyetçilik olan Cumhuriyet Halk Partisi bu açıklamalar için ne diyor? İki devlet bir millet şiarından sapmış bir ismi nasıl bünyesinde barındırabiliyor? C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu küstah açıklama karşısında ne yapacak? Bu sorular yanıtlarını bekliyor.